260 tane, 65 tane papa var şimdiye kadar ve haliyle bunları tek tek bahsedemeyeceğiz. Dolayısıyla ben bugün gelmeden 6-7 tane enteresan hikaye.
Bunların özellikleri var. Mesela gayrimeşru çocuğu olanları, metresleri olanları.
Of.
Onları anlatsanıza bunlar.
Ya şimdi ilk olarak şöyle başlayalım bence. Geçen hafta kadın papadan bahsetmiştiniz ya, Yohan.
Juan. Pop Juan. Evet.
Öyle bir kişinin olmadığını bayağı bir şeylere baktım.
Onlar söylüyor onu ama.
Bir hafta şöyle,
Vatikan yoktur der.
Vatikan yok der tabii ki.
Vatikan yok, Vatikan tabii ki yok diyecek.
İsmi bile geçmiyor orada.
Hayır, sorun şurada. Ben işte geçen haftadan sonra bayağı bir şeylere daldım, kitaplara daldım. Şimdi şöyle bir sorun var. Papessa deniliyor bu arada. La Papessa.
Hı hı. La Papessa, evet.
Papessa 855'ten 858'e kadar güya yaşamış. Ama sorun şuradaki, bu 13. yüzyılda, yani o dönemde hiç buna dair bir şey yazılmıyor. 800'lerde, 900'lerde, 1100'lerde vesaire. 13. yüzyılda Martin of Opava diye bir Polonya, Leh bir adam yazmış bunu. Dolayısıyla o dönemde böyle bir kayıt olmadığı için böyle bir kadın yoktur deniliyor.
Hı.
Ama Fransızların falan vardır kitapları, böyle kalın kitaplar. Pop Juan diye.
Ama çok sonra 300-400 yıl sonra yazılmış.
Hı.
Ondan sonra 1500'lerde bir adam
Aslında şeyi bir hatırlatalım efendim. Pop Juan söylenene göre bir ne olduğunu bir şey yapalım Pop Juan'ın.
tamam kısaca söyleyeyim.
Papa kadının.
Pope Joan
Efendim bir kadın.
erkek kılığına girmiş.
Bir kadın.
Sevgilisi bir rahip bunu çok güzel eğitiyor ve bu öyle bir raddeye geliyor ki herkesin saygı duyduğu işte
Bir kardinal mi oluyor?
evet yani şey oluyor. Çok yüksek mertebeye geliyor ve ondan sonra güya papa oluyor. Ve bir seremoni sırasında tabii böyle kat kat kadifeler vesaire böyle kıyafetlerin altında doğum yaptığı söyleniyor ve doğum yaptıktan kadın doğum yapınca haliyle kadın olduğu anlaşılıyor ve paramparça ediliyor. Rivayet bu. Ama dediğim gibi 304 yıl sonra yazılmış.
Yalnız Roma'da o tahterevanla taşınırken tahterevanla doğuruyor kadın.
Dolayısıyla işte o
Orada parçalıyorlar. O yolda şey var. Burada öldürüldü diyor. Orası bilinir.
işte ama dediğim gibi 300-400 yıl sonra yazılıyor ve birazcık da karalama politikası.
İtalya'da.
Ama bu karalama politikasına gerek yok zaten çünkü papalık tarihi zaten mesela 900'lerde 5. Leo'ydu galiba. O 100 yıllık dönemde 36 tane papa değişiyor. Düşünün yani bazıları sadece bir hafta papa kalıyor.
Evet.
Ve bir sürüsü bir önceki papayı öldürerek
Evet.
taht diyelim ona giriyorlar. <laughs> Dolayısıyla yani düşünün birbirini öldüren ve birbirini zehirleyen, birbirini kestiren papalar zinciri var.
Bununla birlikte malum Papa'nın çocuk sahibi olmaması lazım. Yani asla evlenmemesi lazım. Ama bir sürüsü, yani mesela Borgia'larla, Lucrezia Borgia meşhur, hani o zehirleyen Borgia diye bilinir ya, gerçi zehirlememiştir, o da yalan olduğu çıkıyor.
Hı.
Ama Borgia'nın,
Ama yapmış olabilir çünkü Borgia'lar parfüm gibi zehir kullanıyorlar.
Her şey var.
Bu sülale.
ya ama yok yani orada da öyle bir kayıt yok.
Yani.
Her neyse, mesela Lucrezia Borgia'nın babası Papa.
Hı.
Dolayısıyla yani düşünün ki hatta bu James...
3 tane mi 4 tane mi gayrimeşruda çocuğu var. Meşru çocukların dışında.
Evet.
Aile ilişkisi.
Ya şimdi papalık tarihinde bunlara nephew, yani şey deniliyor, yeğen deniliyor.
Lucrezia'nın babasının.
Tabii ki herkesin yeğen olmadığını biliyorlar. Çoğunlukla bu yeğen denilen kişilerin, zatların Papa'nın
Hı hı.
Çocuğu.
gayrimeşru çocukları olduğu herkes tarafından biliniyor. Ama papalığı bu tür şeyler zedeleyeceği için papalık kurumunu 1900'lerin başına kadar bu tür bütün bu çocuklar hep gizli tutuluyor.
Çocuklar.
Daha doğrusu her zaman işte aile, uzak akraba vesaire vesaire tarzı şeyler.
Hı hı.
Şimdi ben birkaç tane...
Bu arada mailler kilitlendi. Açılmıyor artık.
Yani bu saatte mail atan var ya.
Açılmıyor. Çok var da açılmıyor artık.
Şimdi mesela bir tanesini anlatayım. Bu Joanna kadın papa efsanesinin, esatirinin bir ihtimal şuradan geldiğini bazı tarihçiler söylüyor. Şimdi Pope Sergius 904'ten 911'e.
Papa, papa yani pop değil de papa, papa.
Papa pardon, yanlış, burada öyle yazmışım, pardon.
Papa yazın bundan sonra. Pop yazmayın.
Hızlı hızlı tamam.
<laughs> Evet.
Şimdi Papa Sergius 3. 904'ten 911'e kadar Papa bu adam. Oğlu 11. John ya da Yohanna diyelim ona, bir kadınla ilişkisi var. Bu kadın Marozia diye bir kadın. O dönem çok önemli. Yani daha doğrusu herkesi parmağında oynatıyor deniliyor. Ve Marozia'nın annesi Theodora bir sonraki papayı sevgilisi yapıyor.
Hı hı.
Yani Theodora sevgilisini papa yapıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kadınlar hanedanı gibi bir şey düşünün papalık kurumunda. Ve diyorlar ki işte bu tür şeylerden tiksinen bir sürü insan Yohanna efsanesini çıkarttı. Aslında Marozia ve Theodora'dır.
Yalnız bir şey söyleyeyim size. Bazı mesajlar açılıyor.
Hmm.
Efendim Sayın Murat Birsel'in bahsettiği konu bir papa seçildikten sonra ortası delik bir sandalyeye oturtulup bir şey muayenesini yapılırdı. Bu yazılmıştı. Papa seçildiğinde diyor. Onu ben yazmıştım. Kıyamet koptuydu. Vatikan bile protesto etmişti.
Kadın papa yoktur diye.
Şimdi bu Pope Joan'dan sonra çıkar. Kadın papa, sahtekar papadan sonra çıkar. Ve seçilen papanın erkek olup olmadığının kontrolü hala yapılıyor.
Şu kadın öyle bir kandırmış ki bir de doğurmuş. Hala yapılıyor.
Şey var 16.
İşte.
yüzyılda da
Onun Latince hatta bir de şeyi vardı. Bir kardinal muayene eder. Erkekmiş bir şeyi var diye bağırır. Onun bir Latincesi vardı, unuttum. Unuttum şeyini.
şey var 16. yüzyılın sonlarında da Fausta var. Yani papa olmak isteyen bir kadın. Yani o şeyleri var.
Ama bir de anti papalar var bir sürü.
Tabii anti papa var.
Ya onları anlatsanız onlar enteresan.
Ya antipapa denilen şey çok basitçe var olan papaya karşı papa olmak isteyenler bir.
Evet.
Bir de tabii ki sürekli dediğim gibi birbirini öldürüyorlar. Birinin yerine geçince antipop oluyor. Bir önceki onu excommunicate ediyor.
Hı hı.
Yani dinden çıkartıyor.
Aforoz, aforoz.
Aforos. Üf. Ya saat 6 oldu Allah aşkına.
Ne oldu? Altı sonra İngilizce mi konuşuyorsun?
Ya, uykum gelince, hafif çakır keyif olunca falan genellikle diller karışıyor biliyorsunuz.
Sabahın altı.
Neyse.
Sabahın altısı.
Enteresan. Evet.
Sizde olmaz mı?
Yo. Ben de bir iki dil biliyorum ama hiç karıştırmam. Pardon, evet. Eskomlik.
Pardon. Devam edelim.
Fransız mı konuşuyor?
Pardon deyince ben
Affınıza binaen evet efendim.
sığınarak ben şunu anlatmak istiyorum. Şimdi papa
Şu anda var değil mi? Antipapa şu anda da bir tane varmış.
vardır herhalde kesin.
Güney Amerika'da çatlayan bir papalığını ilan etmiş.
Ya vardır.
Kilise kurmuş.
Evet.
Şeysi var. Müridi var.
Vardır.
Cemaati var.
Ona bakarsanız Moon tarikatının da ne kadar
Vardır.
Evet.
çok müridi vardı.
Evet.
Toplu intiharlar vesaire.
Evet.
Neyse.
Bayağı da var anti papa ya. Öyle sayısı çoktur yani bayağı.
Tabii ki yani papa, ne kadar papa varsa o kadar neredeyse antipapa var.
Doğru.
O kadar yani bir sürüsü tanımıyor.
Tanımıyor yani.
Ya geçen hafta ben Dante getirmiştim. Oradan aslında bazı dizeler okumak istiyordum.
Hmm.
Özellikle Cehennem bölümünde, yani Inferno'da. O kadar çok papalara dair bölüm var ki bir tanesini mesela
O yüzden kafir diyorlar. Adama.
hayır çünkü şimdi mesela bu demin bahsettik ya Simoni denilen
Dante'ye. Hı hı.
olay ya da işte vaka mı denir ona Simoni'ye?
Vaka.
Yani şeyini satma.
Değil tam.
İlk başta söyledik, şimdi tekrar
Değil değil vaka değil. Simoni neydi şeyi?
olgu. Yani şu kısacası Simoni tekrar hatırlatalım. Diyorlar ki mesela siz kardinal olacaksınız, şu kadar para vereceksiniz.